Aleyküm arkadaşlar. Bu sefer de geldik Mardin Kızıltepe'deyiz. Şeyhmus kardeşimizin kümesine geldik. Maşallah öyle güzel iki tane kümes yapmış. Burada iki takım damızlık kendine ayırdı. Bu beyaz işi göstermek istiyor maşallah Şeyhmus. Kuşların anası çok güzel. Böyle erkeğin kanadı sakattır. Mavinin de dişisi felçtir. Dumanlının teki de felçtir. Burada öyle iki takım damızlığı kendine bırakmış. Buradan da bir iki takım ona bırakacağız damızlıklardan. İkisini Allah'ın izniyle götüreceğiz. Şimdi kardeş kolay gelsin. Allah bereketini artırsın.
Allah razı olsun abi.
Maşallah elə kümesi de güzel bir kümestir. Beyazlar Allah ısrar etsin.
Allah razı olsun abi.
Böyle birbirinden elə güzeldirler. Maşallah. Kartal gibidirler şeyimiz maşallah. Böyle güzel kuş güzeldir. Anaları da öyle güzeldir ha. Anaları da öyle çok güzeldir maşallah. Arapları var. İki takım Arap götüreceğiz. İki takım beyaz götüreceğiz. İki takım mavi götüreceğiz. Maşallah. Emeğine sağlık olsun.
Allah razı olsun abi.
Şeyhimiz az kuş besli ama harbiden de öyle öz güzel kuşlar besli. Mesela bu takım mavi. Bu mavi beylere bağlı. Allah ısrar etsin. Eski soy kuşlar gerçekten de güzeldirler. Bu erkek girdi buranın içine. Hele bağlı. Erkeğe bağlı. Ne antika bir erkektir. Öyle güzel bir takım. Öyle hemen bu mavilerimizle. Öyle ya Allah bismillah diyelim. Öyle başlayalım. Şeyhmus Baba, ben kuşlarını sevdim. Elə gaye yayında paylaşmak için yayındaki arkadaşlarımız da bizim ne aldıklarımızı bilsinler diye sana bir iki tane soru soracağım. Hakkını helal et.
Allah razı olsun abi.
Abi bu maviler mesela ben bunları sahiplendireceğim. Bunlardan yavru alan arkadaşlarımız uçursalar bunlardan neler görebilirler?
Ya abi bunlar eskiden beslediğimiz kuşlardı. Severek besliyoruz.
Evet.
Bunlardan yavru uçurmuşum yani.
Uçurmuşsun. Ne yaparlar?
20-25 metreye kadar çıkarlar abi.
20-25 metreye kadar çıkarlar. Takla sayıları var mı bunların?
5, 6, 10, 15 metre falan. 15-20 metre arası.
15-20 metre arası 5-6 taklayla oynarlar.
Evet. Evet abi.
Uçumları nasıldır şeyimiz?
Uçumları yüksek ve geniş geziyorlar.
Yüksek ve geniş uçuyorlar. Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun.
Allah razı olsun.
Valla ben çok sevmişim. İnşallah eşimiz dostumuz da sever.
Elə özel bunları cumartesiye özel ile gelmişim. Güzel kuşların peşine. Şeyhimizi de kardeşimizdir, tanıyor, bildiğimiz biridir. Kuşları maşallah güzeldir. Bu
Beyazlar da eski soydur abi. Zaten az önce seyrettin, gözünle izledin.
bir tane ben geldim izledim.
Evet. Evet.
Hava rüzgarlıydı.
Evet.
Yine rüzgara karşı yine dayandı. Yine iyiydi. Ben sevdim o kuşu. Allah emeğini zayi etmesin. Ben beyazları karıştırmamak adına Şeyh Musa bana beyazları verirsin.
Allah razı olsun.
Bir beyazları da ver. İki takım da zaten beyazlarımızdır. Beyazların videoları da vardır. Biz videolarını da, beyazların videolarını da paylaşacağız.
Aferin lan.
Beyazlarımız da ortalama, yani benim gördüğümü söyleyeyim.
25-30 metre kaçıyorlar abi.
25-30 metre, biz 20 metre diyelim. 20 metre diyelim maşallah taban taklalıdırlar. Sesleri güzeldir. Böyle mükemmeldirler. Beyazlar bir de kıvırcık beyazlardır. Böyle şunu böyle bir çeksene öyle kıvırcıklıklarını. Böyle güzel de öyle iki takım da böyle beyazlarımızdır. Ben bir tane izlemişim. Allah ısrar etsin güzeldir. Eyvallah. Böyle diğer takım beyazımızı da alalım. Beyazlarımız.
Abi erkek orada, bu da dişi.
Evet. Ben öyle 20 metre diyeyim. İnşallah siz daha üstünü görmüş olacaksınız. Yeter ki bu kuşlardan kendinize yavru tutun, uçurun. Ben 20 metre dedim. Siz 30 metreleri de göreceksiniz.
Zaten izleyip videosunu çektim abi.
Ha ben şöyle diyeyim, ben 10 metre eksik anlatayım. Benim 10 metrem eksik olsun.
O zaten izledim, videosunu da çektim.
Evet, aynen. Videosu da var. Maşallah böyle güzel çatal kuyruktur ha. Bak. Bu çatal kuyruklar nereye giderse gitsin nesilleri güzel olan kuşlardır ha. Böyle iki takım beyazımız. Bunlar da yine öyle güzel bir takım mavimiz. Babaları da buradadır. Babalarını vermeyeceğim. Babaları kalacak. Bunları da şeyhimiz uçurmuştu zamanında. Şeyhimiz bu mavilerimiz. Bunlar ne yaparlar?
Maşallah.
Abi bunlar yaklaşık havada 2 saat, 2,5 saat kalıyor.
2-2,5 saat kalırlar. Maşallah kağıt gibidir.
Yüksek, yüksek geniş gezerler abi.
Yüksek geniş gezerler.
He.
Metraj var mı bunlarda?
Onlar da 20-25 <clears throat> metre oynarlar.
20-25 metre oynarlar. Maşallah. Belə cincik gibi de bir takım belə düz mavimiz. Takla sayıları var mı şimdi bunların? Mesela kaç takla yaparlar?
İnan abi 8-10 arası vururlar.
8-10 takla arasıdır.
He. He.
Maşallah. Güzel bir takım böyle mavi. Emeğine sağlık olsun. Hepsi iki takım mavi, iki takım da beyazımız. Şimdi Araplarımıza geçelim. İki takım da Arap bize verecektir.
Abi Araplar da yani diğerleri gibi onlar da yani geniş geziyorlar, yüksek geziyorlar ama seferleri çok uzun değildir.
Seferleri çok uzun değil.
15 metre.
15 metre oynarlar.
Evet.
Uçumları güzel olsun, atımları güzel olsun, sesleri güzel olsun 15 metre de fena bir metre sayısı değil. 15 metre de güzeldir. Maşallah Arapların da ala var. Elə albenileri 10 numara Araplardır. Belə yakalasana bir xirən bana abim. Maşallah. Şimdi biz Araplarla daha önce de işaret ettik. Allah var adam diyeyim. Bunlar diğer kuşlarıma göre metrajları kısadır. Ama gelişleri, dama atmaları, taban taklaları, dama güzel çökmeleri çok güzeldir. Severek, çok severek da besliyorum. İşte ben bunlar da ortalama 15 metre ben diyorum. 15 metre çekilirler.
Doğrudur abi.
Bunlar kaç takla yapardı?
Takaları 4-5, 4-5 abi.
4-5 takladırlar. Eyvallah. Güzel bir takım da böyle. Arabımız bunlar takımdı değil.
Evet abi.
Maşallah.
Cam gibi kuşlar.
Evet. Bunlar elə biraz yanar dönerlere benziyorlar. Xime biz diyor. Hiç xime yavru verdiler mi?
Yok.
Vermediler.
Yok.
Eyvallah. Güzel bir takım da. Arap. Diğer takımımız da bu takımdır maşallah.
Evet abi.
Bu erkeği sanki biraz vurmuşlar kafasına.
O tüydedir.
Güzeldir.
O da uçmuş zaten. Erkek de uçmuş.
Erkek de uçmuş ha.
Evet abi.
Bunu uçurmuşsun.
Evet.
Evet. Bu diğer Araplardan uçan var mıydı?
Yok.
Bunları uçurmamıştın.
Onlar uçmamış. Yok.
Bu uçmuş.
Evet abi.
Evet. 15 metre oynayan erkekimiz budur. Maşallah. Hepsinin de ağzı mavi çok güzel aynen. Göz altları da güzeldir. Hatta da güzeldir. Emeğine sağlık olsun.
Emeğine sağlık olsun. İki takım da Arap'ımızı aldı. Toplamda altı takım. Bir tane de mavi dişimiz vardı.
Eyvallah, eyvallah.
Bu mavi de o mavilerin kardeşleridir değil mi?
Evet abi. Aynı kandır.
Aynı kandır. Eyvallah kardeşim. Emeğine yüreğine sağlık olsun. Şeyhmus kardeşim, bu kuşları ben sahiplendireceğim canlı yayında. Bunları alan arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı?
Alan arkadaşımız yani güzel kuş besleyecek. Öyle diyeyim.
Güzel kuş besleyecekler. Emeklerinin karşılığını almış olacaklar değil mi abi?
İnşallah alacak
Vallahi ben kuşlarını çok sevdim. İnşallah alan abi kardeşlerim de öyle seveceği kuşlardır. Beyazların da uçan kardeşi bu yerdekidir. Bunu uçuruyorum.
İzlediğiniz, evet.
İzledim.
Yumurta üstündedir.
Biz bunu yumurta üstünde, yumurtası da yeni çatlamış yeke bir kuştur. Biz izledik. Videoları da mevcuttur. Bu da beyazlarımızın kardeşidir. Zaten Arap da Araplarımızın devamıdır, büyükleridir.
Emin abi, vallahi seni sevdim verdim. Yoksa normalde yani kuş ticaretiyle işimiz olmaz.
Doğrudur. Rabbim gönlüne göre versin.
Allah razı olsun.
Zaten halin vaktin ortadadır, durumun ortadadır.
Evet.
Rabbim daha güzelliğini nasip etsin sana.
Allah razı olsun.
Arkadaşımız çiftçidir. Çiftçilikle uğraşan bir kardeşimizdir. Üretmiş bunları, çoğaltmış, çoğalttıklarını biz aldık. Yine onun damızlıkları yine ona kaldı. Rabbim gönlüne göre versin. Tüm camiaya hayırlı olsun. Bu kuşları sahiplenmek isteyenler cumartesi günü canlı yayında YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat'tan sahiplenebilirler. Güzel kuşlar sahiplendik. Tüm eşe dosta selam olsun. Sağ olun, var olun. Rabbime emanet olun arkadaşlar.